Konya'da sultanla Togay meselesini nasıl halledeceğimizi bir karara bağlamış olduk. Şimdi, şimdi Togay'a bir elçi gönderip onunla konuşmanın vakti gelmiştir. Bu vazife için Göktuğ'u görevlendireceğim.
Buyruğun başım üstüne beyim.
Beyim, emrettiğin gibi sığınmacıların Söğüt'te kalacakları yerleri hazır ettik.
Eyvallah, lakin o iş bitmemiştir. Yerleşmelerine yardımcı olasınız. Ne eksikleri ne ihtiyaçları varsa halledin.
Emrin olur beyim.
Beylerim, mühim bir mesele hakkında sizinle istişarede bulunmak isterim.
Söyleyesin Osman Bey, seni dinleriz.
Bu şahsi bir mesele gibi görünse de aslında Kayı'nın istikbalini ilgilendirmektedir. Umur Bey'le süregelen anlaşmazlıklarımız sizin de malumunuzdur. Şeyh Edebalı bu anlaşmazlıkların nihai karara bağlanması için Malhun Hatun'la evlenmem gerektiğini söyler. Siyasi bir evlilik olacak, lakin sizin fikirlerinizi almak istedim.
Eyvallah, eyvallah Osman Bey. Bu evlilik Umur Bey'in obasını karşımızda değil de yanımızda tutacağı ise elbette hayırlıdır. Malhun Hatun da sana yaraşır ve soyludur. Lakin Osman Bey, bunu söylemek bize kolay, hükmetmek sana zor idir.
Malhun Hatun her daim senin yanında olmuştur Osman Bey. Hem bu İnegöl'den gelen uçan ataş mevzunda hem de cenkte omuz omuza cenk ettik. Madem sana bir veliaht gerekir, o vakit o veliahtın anasının da tıpkı babası gibi cengaver ve soylu olması münasiptir.
Ve dahi farzdır.
O imdilik bizim aramızda kalacak.
Elbet, elbet aramızda kalacak. Osman Bey, ben görürüm ki bu işin en doğrusunu sen de bilirsin. Lakin yine görürüm ki Bala Hatun'u üzmeye endişe edersin. Osman Bey, geciktirmenin ikinize de faydası yok idir. Bir an evvel söyleyip omuzlarına bu yükü atasın.
Bugün bir ava gideyim. Oradan döndükten sonra kararımı vereceğim Bamsı Bey.
Eyvallah. Hakkımızda hayırlısı. Amin.